Bu yargı sürecinin sonuna kadar zaten herhangi bir değişiklik olmayacaktır Gezi Parkı'nda. Bunun sonrasında artık orada bulunan arkadaşlarımızın evlerine dönmelerini istediklerini, bu süreci izlemelerini ve takip etmelerini istediklerini söylediler. Artık herkesin rahat bir şekilde yatağında uyumasını ve bu gergin ortamın sokaklarda olan olayların da nihayete ermesini istediklerini söylediler. Ve en önemlisi tabii bizim de gördüğümüz, pek çok insanın şahit olduğu bu şiddet gösterileriyle ilgili bizler de kendi sıkıntılarımızı, onlar da kendi sıkıntılarını dile getirdiler. Ve bu süreç içerisinde de kim şiddet gösterdiyse, talepleri de var. Sayın Bakanımızın da bizden talepleri var. Dediler ki elinizde olan herhangi bir görüntü, herhangi bir delil ne varsa mutlaka bize ulaştırın. Taraf önemli değil. Kimin kime şiddet uyguladığı söz konusu değildir. Her taraftan olabilir. Biz bunun soruşturmasını başlattık. Sonuna kadar da yürüteceğiz. Buna da size bu teminatı veriyoruz dediler. Nihayetinde aldığımız sonuç herhalde bu kadar.
Budur.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim, buradan
Ben
Çağrı yapacak mısınız efendim Gezi Parkı'na?
çağrı yapacak mısınız protestoların bitmesi için, herkesin evine dönmesi için?
Siz artık eylemin amacına ulaştığını ve bitmesi gerektiğini düşünüyor musunuz
İkna oldunuz mu?
Temsilcileri burada, isterseniz onlar konuşsunlar bununla ilgili.
efendim?
kendi düşüncelerimizi de söyleyelim.
Onlar tabii kendi düşüncelerimizi söyleyelim.
Ben özellikle bu süreci başından beri takip eden, demokratik yollarda çözüm üretmek için parka çıkan, yetkililerle görüşen, yani televizyonda seyretmek yerine demokrasiye emek harcayan bütün sanatçı arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu görüşmeler sonucunda, bilgi toplama sonucunda biz önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı Sayın Abdurrahman Şen'e, sonra keza onun sayesinde Sayın Kadir Topbaş'a ulaştık. Sanmayın ki bu süreç sadece burada Sayın Başbakanımız ve bakanlarımızla yaptığımız saatler süren görüşmedir. Hayır arkadaşlar. Bu yüzden teşekkür ediyorum dostlarıma. Saatlerce görüştük. Sayın Valimizle görüştük. Bu arada Gezi Parkı direnişindeki arkadaşlarımızla defalarca konuştuk. Hep onların yanındaydık. Hep onların dertlerini anlamaya çalıştık. Bilgi topladık. Ve bütün bu sürecin sonunda Sayın Başbakanımıza görüşmek istediğimizi ilettik. Kabul ettiler ve bütün bu Gezi Parkı sürecini oluşturan barışçıl demokrat yollar dışında hiçbir yol asla düşünmeyen çok değerli arkadaşlarımızla burada saatler süren bir toplantı yaptık. Ve ben kendi adıma çok mutlu ayrılıyorum. Çünkü siz Sayın Hüseyin Çelik'in ve sevgili Halit Ergenç kardeşimizin açıklamalarını duydunuz. Bundan sonra eminim hepimizin beklediği, bütün insanımızın beklediği, bütün Türkiye'nin beklediği demokratik çözüm süreçlerinin zaten var olan bu süreçlerin altı iyice çizilmiştir, pekiştirilmiştir. Ben bu yüzden emeği geçen herkese, Çok çok teşekkür ediyorum. Benim gönlümde yatan şu, buradan İstanbul'a gidip Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımızla hep beraber bu sefer sanatımızla, şiirlerimizle, belgesellerimizle, <laughs> şiirli şarkılarımızla bu işi demokratik anlamıyla bir yerde bir finale, bir taçlandırmaya getirmek ve bütün bu hukuk süreci zaten sürüyor ve Taksim Parkı parktır bu süreçte zaten kendi adını almıştır. Ben emeği geçen herkese tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Gezi Parkı dışında başka sıkıntılar da vardı. Sonuçta bu eylemler Türkiye çapında yapıldı.
Evet.
Ankara'da, Adana'da. Onlar da özgürlükler ve hayat tarzına müdahale gibi endişeler dile getirdiler. Bunlar dile getirildi mi ve bu konuda hükümet kanadından ne duydunuz?
Bir şey ben değerli arkadaşlar, 17 Ağustos depreminde hepimiz parklara koştuk değil mi? Çünkü bu ülkenin toprağının altında büyük bir gerilim vardı. Birdenbire ortaya çıktı ve kırıldı. Parklara sığındık. Şimdi biz Marmara depremini bekliyorduk. Ama yine birdenbire depremden önce parklara dolduk. Neden? Çünkü demek ki toplumda bir gerilim vardı. Nasıl ki depremden sonra sismologlar, yer bilimciler, jeologlar konuştuysa bundan sonra bu sürecin tahlilleri elbette ki medya sayesinde, umarım medya sayesinde yapılacaktır. O apayrı ve uzun bir süreçtir, tartışma konusudur. Biz şu anda özellikle can güvenliği açısından Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımızın teminatı ve bütün olayların başlangıcı olan çevreci yaklaşımın kazanımlarıyla buradan ayrıldığımızı düşünüyorum. Demokratik bir sürecin başladığına inanıyorum. Ondan sonrası artık bütün görüş bildiren değerli insanlara ait olacaktır.
Halit Bey, size bir sorumuz olabilir mi efendim? Eylemin ilk gününden bu yana hep en başta siz de yer aldınız. Gelinen noktada eylem amacına ulaşmıştır ve eylem artık bitirilmelidir diyebiliyor musunuz bu görüşmeden sonra?
Ben öncelikle isterseniz Taksim Dayanışma kendi fikirlerini ve buradan aldığı izlenimleri...
Evet.
Çünkü
Hadi.
tabii.
Tabii söve söve, hep beraberiz, hep beraber. Beraberiz.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Sayın Başbakan'a ve heyette yer alan ilgili bakanlara bizleri davet ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Kendinizi tanıtabilir misiniz efendim?
Tayfun Kahraman, Taksim Dayanışması Sekreteryası adına konuşuyorum. TMMOB Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanıyım arkadaşlar. 17 gündür Gezi Parkı ile başlayan çevre hakkı ve demokrasi mücadelesi ülkemizde büyük bir iz bıraktı.
Sayın Başbakan'a günlerden bu yana ifade ettiğimiz değerlendirmelerimizi bugün tekrar ifade ettik. Başbakan, yargı sürecinin sonucunu bekleyeceklerini ve ardından halk oylamasına gitmek istediklerini bizlere ilettiler arkadaşlar burada. Sayın Başbakan, oylama sonucunda park olarak kalmasının tercih edilmesi halinde, yani vatandaşlarımız, İstanbullular bu alanın park alanı olarak kalmasını tercih ettiklerinde bu karara uyacaklarını ifade ettiler. Bu aşamada öncelikle yargı nihai kararını verene kadar projenin uygulamaya geçilmeyeceğini ifade etmesi Sayın Başbakan'ın bu gecenin olumlu sonucudur arkadaşlar. Güvenlik kuvvetlerinin ölçüsüz ve kuralsız güç kullanımı konusunda soruşturmaların süreceğini, gereken önlemlerin alınacağını kendileri bildirmiştir. Başbakanımızın tarafımıza yapılan açıklamalarını ülkemizin, tüm kamuoyunun, Gezi sakinlerinin takdirine bırakıyoruz. Buradan çıkan pozitif yönlü yaklaşımı değerlendirmelerini bekliyoruz. Biz bugün burada hala da süren bu sürecin ve Sayın Başbakan'ın bizlere ifade etmiş oldukları bu sözlerin takipçisi olmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Taksim Dayanışması olarak teşekkür ediyorum.
Bu sözler eylemin bitmesi için yeterli midir efendim sizin için?
Efendim, bir çağrı yapacak mısınız eylemin bitmesi için?